Sevgili Transfer T V Plus izleyicileri, hepinize selamlar, sevgiler Transfer T V Plus kanalından. Evet, e, transfer dönemi on iki Ocak'ta başlayan transfer dönemi bu gece sıfır sıfır sıfırda, yani gece on ikide e, sona erecek. Ama e, artık sadece dört büyüklerde değil, bütün takımlar yaz transfer dönemi için kolları sıvayacaklar. Transferin bittiği dönemden sonra bir gün sonra yaz transfer dönemi için hazırlıklar başlayacak. Ara transfer döneminde transfer edilemeyen oyuncular ya da gönderilemeyen oyuncular yaz transfer dönemi için planlama yapılıp alınacak ya da satılacak oyuncular olacak. E, o yüzden e, sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın en çok e, transfer haberi veren Transfer T V Plus kanalına abone olmayı unutmayın. E, gözünüz kulağınız Transfer T V Plus kanalında olsun. Bunu söyleyelim ve şöyle bir değerlendirme yapalım. E, üç büyüklerde aslında e, Trabzonspor hariç Trabzonspor e, Abdullah Avcı ve e, yardımcılarıyla birlikte şampiyonluğa koşuyor. Orada bir hoca değişikliği olmaz, olmayacak da. Hatta Abdullah Avcı ile Trabzonspor uzun soluklu yeni bir sözleşme daha da yapabilir şampiyonluğun gelmesi durumunda. Peki Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ta durum ne? Ne? Alanyaspor beraberliğinden sonra Torrent'e olan güven iyice e, bitti. Bir geçiş hocası ya da yönetimin sırf Guardiola'nın yardımcısı olarak getirdiği hocayı Galatasaray taraftarı, futbolcular çok fazla benimsemiş gibi değil. Yönetimin de gözünden düştü bana göre. E, hem başarılı futbol oynatamıyor. Trabzonspor derbisinin ilk yarısında evet muhteşem bir futbol oynamıştı Galatasaray ama orada e, derbi refleksiyle zaten büyük takımlar o formayı giyince e, vitrin maçı olduğu için e, kendiliğinden motive olup e, başarılı maç çıkarıyorlar. Ama o maçı da sonuçta kaybetti Torrent. Bunu söyleyelim. O yüzden Torrent'in yerine de Galatasaray'da yaz, yaz transfer döneminde e, A plus bir hoca gelecektir. Fatih Terim kalitesinde A plus bir teknik direktörle Galatasaray e, yeni sezona girecektir. Ben başarısız sonuçların sürmesi halinde Torrent'le e, Mayıs ayından önce Galatasaray'ın yollarını ayırabileceğini düşünüyorum. Yani Torrent'i gönderip yerli hocayla sezonu tamamlayabilir. Çünkü Torrent e, hem aldığı sonuçlarla hem oynattığı futbolla S O S veriyor. Bunu söyleyeyim. E, Beşiktaş'ta tabii ki Önder Karaveli'yi hepimiz sevdik. E, medya çok sevdi. Beşiktaş taraftarı çok sevdi. Yönetim sevdi. E, gerek konuşmalarıyla Gerek e, takımıyla olan bağı nedeniyle Beşiktaşlı futbolcular da çok sevdi. Çok sıcakkanlı, e, mütevazi, konuşmayı seven, kendini anlatmayı, ifade etmeyi seven, içi dolu konuşan bir hoca Önder Karaveli. Düşünün, bin dokuz yüz doksan ikiden beri teknik direktörlük yapan bir hocadan bahsediyoruz ama ben Önder Hoca ile yeni sezona gireceğini düşünmüyorum Beşiktaş'ın. Ben Beşiktaş'ın yeni dönemde e, Haziran ayından itibaren Şenol Güneş'e emanet edileceğini düşünüyorum. Hatta Şenol Güneş'in e, Gedson Fernandes transferini istediği ve Beşiktaş'ın bu transferi gerçekleştirdiği iddia ediliyor. Öyle bir bilgi geldi bana. Onun dışında şimdiden yardımcılarını bile hazırlayıp e, yaz transfer döneminin planlamasını yapıyormuş Şenol Hoca. Gelen bilgiler bu doğrultuda. Peki Fenerbahçe'de durum ne? Fenerbahçe zaten sezon sonuna kadar İsmail Kartal'la yola devam edeceğini söylemişti. Ee, burada Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç da açıkladı zaten. üç hocayla görüşme halindeyiz. iki hocayla parasal konulara kadar e, getirdik durumu. Yani e, Fenerbahçe A plus bir teknik direktör getirecek. E, olasılık, olasılığı yüksek isim Löw, Joachim Löw. Onun dışında da yine Löw olmazsa onun kadar kaliteli, e, kariyeri şampiyon, Lucescu gibi şampiyonluklarla, kupalarla dolu bir teknik adama Fenerbahçe'ye emanet edecekler. O yüzden e, Fenerbahçe'de hoca değiştirecek. Yani üç büyüklerde de ben e, sezon biter bitmez yeni hocalarla, A plus hocalarla e, yeni sezonun planlamasını, hazırlıklarını yapacağını düşünüyorum. E, sevgili Beşiktaşlılar, Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar. E, buna mecburlar çünkü şampiyonluk yarışı artık çok zor geçiyor. Trabzonspor çok deneyimli oyunculara sahip, kaliteyi çok artırdı. Onun dışında e, başarıya aç genç yetenekli oyuncuları da e, transfer ederek hem yerli havuzunu geliştirdi hem de e, deneyimli oyuncuların yanına e, genç ama yetenekli oyuncuları da katmayı bildi. Trabzonspor'la e, önümüzdeki yılda yarışabilmek için e, A plus hocalara ihtiyacı var üç büyüklerin. Çünkü şu anda Trabzonspor e, Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye yirmişer puan fark, Galatasaray'a yirmi dokuz puan fark, toplam İstanbul'un üç büyüklerinden tam altmış dokuz puan fark attı. Lig tarihinde görülmüş bir şey değil. Bu Trabzonspor'un evet çok puan topladı, çok başarılı sonuçlar aldı ama üç büyüklerinde e, gerek hocalarından, gerek yönetimlerinden, gerekse de e, kadro kaliteleri nedeniyle e, bu kadar geride kalmalarını açıklayabiliriz. Tabii hakem hatalarını da buna ekleyelim sevgili Fenerbahçeliler, Beşiktaşlılar, Galatasaraylılar. Evet, e, transfer dönemi bitiyor ama e, siz de biliyorsunuz ki e, dört büyüklerde, hatta artık bütün takımlarda, Süper Lig takımlarında bile, bütün takımlarda transfer dönemi biter bitmez scout ekibi, e, teknik heyet ve yönetim kafa kafaya gelip futbolcu izleme komitesi hepsi yaz transfer döneminin planlamalarına şimdiden başlıyorlar. Avrupa'da da durum böyle. O yüzden ben e, transfer dönemi bitse, bitse de Bana gelen duyumları, transfer söylentilerini, transfer gelişmelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü ara transfer döneminde ayrılmayan, ayrılmayan oyuncular ya da alınamayan oyuncular için yaz transfer dönemi için hazırlıklar başlayacak ve o konudaki gelişmeleri, yapılan pazarlıkları, perde arkasında yaşananları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizlerin yapması gereken tek şey TRANSFER T V Plus kanalına girip TRANSFER T V Plus kanalına abone olmak, çektiğim videoları beğenip like atmak, soru görüş önerilerinizi de bekliyorum. Hepinizi sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Gözünüz kulağınız TRANSFER T V Plus kanalında olsun. Hoşça kalın.